Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte aa, şey oynayacağız. Parkur oynayacağız. Tamı tamına on beş kişilik Fortnite. Yakında Battle Royale videosu da gelir umarım. Öyle düşünüyorum gelecek diye. Ay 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 aman diyeyim ya, sıkıştım mı? Ha? Atla atla. Bir önceki videoda arkadaşlar Backrooms'a düştük. Gerçekten inanamıyorum. Ya her yerde bırakmıyorlar beni ya. Ya yalnız o böcü de neydi bu arada, bir önceki videoyu hiç atlatmayın. Bakın atlattıysanız ve o anları görmediyseniz sizi sö- size söyleyeyim. En baştan izleyin, tamam mı? Çok korkunç anlar da var. Ama ben buraya tekte geçtim, neyse. Şans. Aa. Ortadaki çizgiye basmayacağız, tamam. Hop. Hop. Hop hop. Hop hop. Eğer bu arada arkadaşlar, eğer yorumları açarsam lütfen nasıl Fortnite'da oyun yapıldığını yazın ama ama açmazsam yorumları yazmanıza gerek yok. Discord sunucusu açmadım. Araştıracağım zaten nasıl Discord sunucusu açacağımı. Açacağım sonra. Siz eğer açarsam da sizi Discord sunucusuna beklerim. Videolarımda anlatırım. Açıklama kısmına falan yazarım. Önceki video neydi ya öyle? Hop. Hop hop hop. Hii. Bu arada arkadaşlar iki bin izlenme olduk. Gerçekten çok iyi bir şey. Size çok teşekkür ederim. Ya, ölüp duruyorum. Neyse, bu arada dün yirmi dokuz Ekim'di. yirmi dokuz Ekim'le ilgili bir video yarın gelemez. yirmi dokuz Ekim'le ilgili bir video çekebilirim. Bunlar kayboluyor mu? Olmuyor. Ama herhalde burada kaybolacak. Burada da olmuyor. Kolay yapmışlar.
Korktum. Uzun zamandır video gelmiyordu bir önceki video dışında. Fall Guys serilerimiz falan devam edecek. Onları ayarlayacağım. Aa, bak. Şöyle bir zıplayış. Şöyle bir Fernando Muslera. Bu arada arkadaşlar Bayern Münih'e üç bir yenildi Galatasaray. Manchester United'ı üç iki yendi. Kopenhag ise e, iki iki. Yalnız Sacha Boey ve Tete artık Kopenhag maçında ne yaptılarsa herhalde anlaşma kurdular. Üst üste gol yağdırdılar. Bu arada size bir şey daha söyleyeceğim. Galatasaray iki bir Rizespor'u yendi ve Bayern Münih geçtiğimiz günlerde bir tane takımı sekiz sıfır yendi. Bu yetmemiş gibi Harry Kane de orta sahanın gerisinden gol attı. Bakın orta sahanın gerisinden aşırtma. Adamı takip ede de geçti ki. Aa, bak bak. Hop hop hop. Ben onun yerine böyle atlarım. Hop hop hop. Ben şu an bu adamla yarış gidiyorum. Ya. Hı. Ya adamla yarış gidiyorum. Oh. Hop hop. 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 Hop hop hop. Hop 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 hop. Ya adamla yarış gidiyordum ya. Ta nereden başlattınız? Ayıp değil mi? Hop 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 hoppa hoppa çuppa çukka. O kadar adamla yarış gidiyordum. Neyse geçeceğim. Geçeceğim. Geçeceğim dedim mi geçeceğim. Geç. Adam otuz beşte. Ağzıma ne oldu be? Bu arada arkadaşlar kitap yazıyorum ben. Hop. Beyin bedava yaptım. Gördünüz mü? Evet. Hop.
O adamı geçeceğim. Kolay kolay, easy bro, easy bro, no reaction, no reaction. Kesin sağ, evet sağ, zor. O zaman sağ, sol, sağ, sol. Umarım böyledir. Sağ, sol, sağ, sol. Hehehe, bildim. Ha? Ne oluyor be? Oy! Oy! Benim enerji içeceği almam lazımdı herhalde. Enerji içeceği ne? Çiçeği, çiçeği. Neyse, ne, ne, e, alıyorum ben. Bir tane daha. Bir tane daha. Tamam yeter, abartmaya gerek yok. İki, bir. Oo! Oo! Ayıp değil mi? <laughs> Ya ben niye he diye gülüyorum ya? İki, bir. Koş. Hop. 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 Ü. Hop. Ü. Ya ama yani. Ya zorlanmaya başladım. Bir önceki video yarım kaldı mı diye soracaksınız, yarım kalmadı. Orada bitirdim. Zaten orada orada bir şey deseydim de diyeceğim şey ya doğru düzgün video çekemiyoruz olacaktı lan. Lan koşuya da... Oo, neyse. Şöyle bir zıplayışım olmayacak. Geçeceğim lan o adamı. Hiç merak etmeyin. Ya gerçi adam ta kırk altıda ya. Neyse. Bu arada arkadaşlar bizde yirmi dokuz Ekim geldi. Yabancılarda da Halloween geldi. Ama yirmi dokuz Ekim tabii ki daha önemli. Onlara göre Halloween daha önemli ama bize göre tabii ki de yirmi dokuz Ekim. Merhabalar, görüşürüz. Hehe. Hop, anam, anam, adamla aynı yere geldim. Yarış gittim adamla aynı. Oo, geçememişim. Süper me or. Süper. Adam geçti, geçti. Ee. Ben doğana kadar ıh, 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 hop. A, ama yani. Ih.
Yakında bu evi kırarım ben eğer. Ah! Iıı, beni sinirlendirmeyin. Beyin bedava oluyor muymuş? Bakalım. Yok, beyin bedava olmuyormuş. Eğer olsaydı yapardım da beyin bedava olmuyormuş. Hop. Hop. Ay. Ya yeter. E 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 e. Evet arkadaşlar, bu arada yakında Titan Speakerman şarkısı yapmayı düşünüyorum. Ya da kamera adam, ne bileyim işte. <gasps> Uf, son anda tutundum. Tamam, en sonda mıyım? He, en sonda değilmişim. Büm bülü büm büm, büm bülü büm büm. Harika bir şekilde gidiyoruz. Değil mi arkadaşlar? Sakin sakin. Kaç saat, kaç dakika geçmiş lan? on dakika, iyi. Allah, adam aynı yerde. Hop. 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 Ha, bu çığlıklar ne? Ulan. Hop. Hop, sakin. Sakin bro. Sakin. Huh. Uf. Uf. Ah. Geçeceğim. Hayırdır? Hayırdır. Geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim. Bana ne, bana ne? Geçeceğim ben burayı. Allah Allah. Geçemez miyim? Ben sonuçta o kadar ezik bir parkurcu değilim. Nasıl Minecraft'ta iyi bir parkurcuysam burada da iyi bir parkurcuyum. Ben çünkü bilmiyorsunuz ama Minecraft'ta iyi parkurcuyum. Nasıl Minecraft'ta iyiysem burada da iyiyim. Hayırdır lan. Sizden korkan sizin gibi olsun. Halloween, Cadılar Bayramı. Cadılar Bayramı'nın... Bu arada Cadılar Bayramı'ndan hiç korkmuyorum. Tek korkum var. Ne söyleyeyim mi? Tahmin ettiniz korkumu. Korkunç palyaço dermişim. Tabii ki de Allah. Benim tek korkum Allah. Korkunç palyaçodan hayatta korkmam. Kaç kere filmini izledim. Chucky'nin filmini izledim. Ama yani ölmedim. Çünkü Allah bizi öldürebilir ama Chucky gerçek olmadığı için onlar yani nasıl öldürsünler? Ta televizyondan çıkıp evimize girip bu ne?
Kar. Neyse işte ta evimizden çıkıp ya kar niye aramadım? İşte ta televizyondan çıkıp oradan gelip şey yapacak hali yok ya. Bizi öldürecek. Televizyondan eline bıçakla ben Chucky diye bizim bizim böyle ensemize şabalak vuracak değil ya sonuçta. Ha, arabam gelmiş düt düt düt. Arabam gelmiş düt düt düt. Hop o o o adamın canı gitti. Neyse ya ben böyle geçerim. Hey, korkunç gülüş. I see you. O adamı geçeceğim. <gasps> Geliyor, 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 geliyor. Arkamda. Bu ne? Yok istemez. Ya ona bakacağım derken şey. Hop, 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 hop. Hay, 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 hay. Öl, tek, tek. Ne diyorum ya ben? Koş, koş, koş. Keşke Fortnite'da koşma sınırı ne oluyor lan? Neyse keşke Fortnite'da koşma sınırı olmasaydı. Ne koşma sınırı var ya? Minecraft'ta yoktu, şey olarak var yani. Eğer çok koşarsak şey yoruluyoruz, acıkıyoruz. O zaman da aha adam öldü lan. Şans. İşte koşuyoruz, yoruluyoruz, acıkıyoruz. Açlık barımız azalıyor. Eğer üçe düşerse de koşamıyoruz. Hop. Hop. Arkamdaki adamlardan birisi bile geleme, gelemeyecek. Hop. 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 Geçtim. Aa dört kişi kalmış. Az önce on beş kişi vardı. on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. on beş kişiye saldırdım ama yani vurdum vurdum saydım. Böyle bir, birincisine vurayım bir. <gasps> Ne anlatıyorum be abla, gözünü seveyim be abi olduk. Hop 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 hop. Geçemezsin, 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 geçemezsin. Beni geçemezsin, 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 geçemezsin beni. Geçemezsin. <gasps> Burası zormuş, tamam. Hoppa, hoppa. Çukkala.
Çukkala. Bakkala. Bakkala takkala sakala takkala. Kokkala çokkala pokkala takkala starap la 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 la. He, canımız gitmiyormuş ya da ölmüyormuşuz onu deyince. Ay yüzden fazlası mı var? Adam yüz on. Ne oluyor be? Böcüler mi geldi evime? Birisi kapıyı çat diye çarptı. He, bu hareketi mi ediyor? Tamam. Ben de şey sandım ya. Ah! Ya. Necati abi portala girdi, bölümleri geçti. Bu arada yüze gelince kapatacağım herhalde. Yüzden de fazlası var. Herhalde. Tam da o gelmeden atlayacağım. Hop dur. Tam da o gelmeden. Şimdi. Hoy. Oh. Hop öyle vurdum ki. Hop. Tamam tamam. Oh, hayır hayır hayır. Aa! Ne oluyor be? Tamam sakinim ya. Çığırmaya gerek yok o kadar. Kokadar, kokadar, tokatar, tokatak. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Hop. Vii. Teşekkür edemiyorum sana. Heh. Hadi geçeyim. Hop. Lan. Lan. <gasps> Uh, yeter artık. Burası beni niye bu kadar çok zor? Aa! Deliriyorum he. Deli, deli, de. Kapatıyorum ben ya. Ya bir kez daha öleyim var ya, kapatacağım. Şurada bir kez daha öleyim, kapatacağım. Bak ciddiyim. Videoyu kapatacağım. Televizyonu kapatacağım. Hop. Tamam. Hadi beni götür. Hadi gülüm yandan yandan yandan. Biz korkmayız ondan bundan. Biz korkmayız ondan bundan. Hadi gülüm. Yalnız Galatasaray Manchester United maçından önce Bruno Fernandes nasıl atarlanmıştı? Gördünüz mü? Bruno Fernandes atarlanmayacaktın dostum benim. Ee, maçı ka- Şimdi tuşları kıracağım. Ee, hop ya!
Har. Har. Yakında öyle bir çılgın olacağım ki IShowSpeed gibi bağıracağım. Uf. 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 Ya ama ya. Tamam yeter. Oy. Uh. Bir şey yok. Hop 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 kop çot pat dili put. Yine mi? Çut. Lan bir arkadaşlık isteği gönderdi. Basamıyorum. Hop. Öyle bir gittim ki bana helal olsun. Ya ben artık videoyu kapatmam lazım. Neyse boşver. Oy. Hadi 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 hadi. Neyse arkadaşlar artık videoyu kapatayım ya da yok ya. Ya deneyeceğim. Hop. Hop. Hadi hadi hadi. Aa, ama nasıl canım gidiyor? Benim nasıl canım gidiyor? Benim hile var, hile var, hile var, pile var, çile var, tile var. He, tamam ben şimdi anladım. Bekle. Bekle tamam. Şimdi öyle güzel hesaplamışım ki helal olsun bana. Ya. Ben buradan oraya zıplayamaz mıyım? Neyse artık videoyu kapatabilirim. Ya da şurayı geçmek istiyorum artık. Şimdi deneme bir iki üç. Ya. Neyse arkadaşlar, umarım video umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.